Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı, like atmayı, nokta dahi olsa yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Matematiği bir videoda topladım. Bilmeniz gereken on bir ana başlık altında topladım. E, matematikten yirmi iki soru geliyor. Bu yirmi iki sorunun üç tanesi zaman kaybı sorusudur. Zamanınızı kaybettirmek için sorulur. Geri kalan on dokuz soruyu size bu videoda vereceğim. Ondan sonraki videoda geometri ve analitik geometri videosu çekeceğim. Ve orada da zaten e, dört soru gelir. Bunun da iki sorusu basittir. Oradan da iki soru yakalamanızı sağlayacağım. E, fakat sayısal mantıkla ilgili video çekmeyeceğim. Çünkü sayısal mantık o anda gördünüz gördünüz görmediniz. Daha çözmeye uğraşırsınız, zaman kaybedersiniz ve de çözmeye uğraştığınız zaman da kesinlikle yanlış çözersiniz. Onun yerine gidin. Sözel mantık daha kolaydır. Sözel mantıkta dört tane net sağlayabilirsiniz. on bir ana başlık altında topladığımız matematik videosuna başlayalım. Birinci olarak matematikte bilmeniz gerekenler. Doğal sayının n harfiyle gösterildiğini ve sıfır dahil olmak üzere artı sonsuza kadar giden rakamlar olduğunu bilin. Tam sayıların z harfiyle gösterildiğini, eksi sonsuz, artı sonsuz ve sıfır dahil olduğunu bilin. Ve genelde sorulan reel sayılar sorularıdır. Reel sayılar soruları da içerisinde rasyonel ve irrasyonel sayılar barındırdığını bilin. Q ve Q üstü. Rasyonel sayılar tam çıkan sonuçlardır. Yani üç bölü iki bir buçuk çıkar. İrrasyonel sayılar ise küsuratlıdır. Hiçbir zaman tam sonuç çıkmaz. Bunun da en güzel örneği pi sayısıdır. Bir de e, konuya başlamadan önce şunu bilmek zorundasınız. Asal sayılar ikiden başlar. Asal sayıları bir veya üçten başlar kabul ettiğiniz için genelde soruları yanlış çözersiniz. Fakat asal sayı soruları en kolay sorulardandır. Diğer bir bilmeniz gereken iki, işlem sırasıdır. İşlem sırasını yanlış yapanlar şunu bilmiyorlar. E, toplama, çıkarma, çarpma, bölme diye bir sıralama yaparlar. Sıralamayı soldan sağa doğru çözersiniz. Ve de ilk önce çarpma ve bölme çözülür. Ondan sonra da toplama ve çıkarma çözülür. Yani çarpma, bölme ve toplama, çıkarma kendi aralarında öncelikleri yoktur. Fakat işlem sıralarında ilk önce çarpma, bölme işlemlerini yaparsınız soldan sağa doğru. Örnek vereyim hatta bunun için size. bir eksi iki bölü iki artı bir çarpı iki olsun. Soldan sağa başlıyoruz. Kural. İlk önce soldan sağa başladığımız için çarpma yapıyoruz. Sonra çıkartıyoruz. Sonra gene topluyoruz. Ondan sonra da çarpıp bitiriyoruz işlemimizi. Üçüncü söylemek istediğim ise bölme soruları. Bölme soruları bölen, bölüm, bölün, bölünen, bölen, bölüm, kalan diye açıklamayacağım size. Onları zaten çalışırsınız. Basittir çünkü. Bölünen sayı, onu bölen sayı, Bölüm ve çarpımı artı kalanına eşit olduğunu bilmeniz gerekli. Benim size burada anlatmak istediğim, bir sayı on beş ile kalansız bölünüyor ise ne demektir? İki sayısını bölünüp kalansız bir sonuç elde etmek istiyor isem son rakamım benim çift olmak zorundadır. üç sayısını bölüp kalansız bir sonuç elde etmek istiyor isem bu rakamların toplamı üç veya üçün katı olmak zorundadır. dört ile bölünebilmesi için ise son iki rakamının dörde bölünmesi gerekmektedir. sekiz ile bölünebilmesi için ise son rakamı sekize bölünebilmesi lazımdır. beş ile bölünme sonu sıfır veya beş olmalıdır. on ile bölmek istiyorsam sonu kesinlikle sıfır olmalıdır. dokuz ile bölmek istiyorsam aynı üç gibi rakamların toplamı dokuz ve dokuzun katı olmak zorundadır. Ve en önemlisi on bir ile bölünebilme. Rakamlar yazılır. Ondan sonra altına eksi artı eksi artı diye başlanır soldan sağa. Bunların toplamı ya sıfır ya da on bir veya on birin katı olmak zorundadır. Şimdi en başta söylediğimiz on beş ile bölünebilme kuralına gelelim. Bir sayı on beş ile bölünebiliyor ise çarpımı olan asal sayılar üç ile beşi, yani üç ile beş ile de kesinlikle kalansız bölünebilmektedir. on beş ile bölünen bir sayı. Soruları bu şekilde çözerseniz kaçırmazsınız. Ondan sonra dörde gelelim. dört EBOB ve EKOK soruları neden yanlış yapılıyor? Büyük bir ihtimal bir birliği olduğundan dolayı. Adı üzerinde EBOB büyük bölen demektir. EKOK küçük kat demektir. Bunun da en güzel örneğini şöyle vereyim size. yirmi ile otuzu vereyim size. yirmi ile otuzun ortak böleni, yani en büyük ortak böleni EBOB'u ondur. EKOK'u ise bu yirmi ile otuzun ortak katını arayacağım. Ama nasıl ortak katını arayacağım? En küçük ortak kat, yani EKOK'unu arayacağım. Bu da altmıştır. EBOB soruları veya EKOK sorusu olduğunu nasıl anlarsınız sorun? Bir tane size bir çuval un verir ve birer kiloluğa bölmenizi ister. Parçadan küçük parçalar elde etmek için EBOB'u kullanırsınız. Soruda eğer küçük parçalar, yani bir kiloluk unlardan bir çuval un yapmanızı istiyorsa, küçük parçalardan büyük bir parça yapmanızı istiyorsa bu da EKOK sorusudur. Yine bir not verelim. A ve B sayımı, A ve B rakamı olsun. Bunların EBOB'u ve EKOK'u çarpımı sayının çarpımına eşit ise bu sayılar asaldır diye bilgi karmaşalığı verilir. Buna da bir örnek vereyim. iki ile üçü vereyim. iki ile üçün en büyük ortak böleni nedir? Daha doğrusu ortak böleni nedir? birdir. O yüzden dolayı zaten iki sayı asal olduğundan dolayı ortak bölenleri bir.
Ondan dolayı da bu sayıların çarpımı ekokuna eşittir. Aslında bunu söylemek istiyor bu cümle size. Ve beşe geçelim. beşte de size bilgi, bilgi kirliliği de demeyeyim buna. Hani daha kolay çözebilmeniz için Gauss-Jordan yöntemini söylerler. Gauss, Gauss'u ezberleyesiye kadar bunun mantığını ezberlemeniz, mantığını bilmeniz size daha iyi olur. Çünkü sınav anında Gauss aklınıza gelmezse o soruyu yanlış yaparsınız. Fakat bunun mantığını bilirsiniz, çok daha kolay yaparsınız. Mesela birden başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş nokta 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 n'inci sayıya kadar geliyorum. Yani toplam n tane sayı yazıyorum. Burada artış miktarı önemlidir. Mesela bir, iki, üç, dört, beş dediğiniz zaman artış miktarınız birdir. Veya bir, üç, beş dediğiniz zaman artış miktarınız ikidir. Daima sorularda artış miktarına göre verilir zaten bu sorular. Burada da terim sayısı, yani kaç tane terim var? Buna da n diyor. Terim sayısını bulabilmek için ise son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir demektir. Peki bu sayıların toplamını nasıl bulacağım? Terim sayısını zaten buldum. Terim sayısını çarpı diyorum. Son terim artı ilk terim bölü iki dediğim zaman da bu sayıların toplamını buldum. Altı olarak verdiğim mutlak değer anlatmak istiyorum. Çünkü mutlak değeri nedense herkes yapamıyor. Neden yapamadığını da anlamıyorum. Yine bilgi karmaşalığı olabilir belki. Bir de benden dinleyin. Mutlak değer içerisinde x eşittir a ne demek? Zaten bir rakamı mutlak değer içerisine alıyorsanız şu demektir. Bu rakam ya pozitiftir ya da negatiftir demektir. Bu yüzden iki tane eşitliği vardır mutlak değer x eşittir a'nın. Ya x'i olduğu gibi çıkar ya da x'i eksi bir ile çarpıp çıkartırız. Yani x eşittir ya a'dır ya da x eşittir eksi bir çarpı a'dır. Aynı şekilde mutlak değer x büyüktür a'da da aynı şeyi kullanıyoruz. Ya x olduğu gibi çıkacak, yani x büyüktür a çıkacak ya da x küçüktür dememizin nedeni eksiyle çarpıldığı zaman işaret yön değiştirmesidir. Yani x küçüktür eksi bir çarpı a'dandır deriz. Buradaki handikap ve bilmeniz gereken en önemli şey ise mutlak değer içerisinde x küçüktür a soruları. Yani bu direkt olduğu gibi çıkar. Yani eksi a ile a arasında bir değer çıkar x. Bunu bilmeniz lazım.
Şimdi gene burada bilmeniz gerekeni söyleyeyim. Sorularda tamam biz bunları biliyoruz fakat çözemiyoruz diyenler için. Mutlak değer x eşittir a dediğim zaman iki tane sonuç olduğunu artık anladınız. Fakat bu iki sonucun bir tanesi çok manasız bir sonuç çıkacak. Örnek vereyim. Mutlak değer içerisindeki x eşittir sıfır der isem ne demek istiyorum? X eşittir sıfır, pardon sıfır vermeyin burada. Mutlak değer içerisindeki x eşittir bir diyelim mesela. E, x eşittir bir veya x eşittir eksi bir diye çıkar. Bunu alırsınız denkleminiz değerinize koyduğunuz zaman. X'e bir verdiğiniz zaman eğer denkleminizde iki eşittir iki çıkıyor ise demek ki x bir değerini alabiliyor demektir. Ama eksi bir verdiğiniz zaman iki eşittir sıfır çıkıyor ise demek ki böyle bir sonuç çıkamaz deriz. X eşittir eksi a değil, x eşittir a'yı kabul ederiz. Bu kabul etmeyi öğrendiğiniz zaman soruların hepsini çözeceksiniz. Yani bir eşitlik sağlayacaksınız. Bu eşitliği yerine koyduğunuz zaman uyuyor mu, uymuyor mu? Uymayanı sileceksiniz. Artık diğer uyana göre işlemlerinizi yapacaksınız. Yine mutlak değerde bilmeniz gereken ikinci öncelik. Mutlak değer x eğer küçük sıfır ise çözüm kümeniz yoktur. Fakat mutlak değer x küçük sıfır ve eşit ise sıfıra çözüm kümeniz kesinlikle sıfırdır. Yeni bir bilgi vereyim mutlak değer çözerken işinize yarayacak. Eğer kök içerisinde x'in kuvveti de çift, kökü de çift ise mutlak değer olarak x olarak çıkar sonucunuz. Eğer kökünüz tek, x'in kuvveti de tek ise sonucunuz direkt x'tir. Bunun da örneğini vereyim isterseniz. Eksi, neden mutlak değer içerisinde x çıkıyor? Tekli ve çiftli kuvvetlerin eksili çarpanıyla örnek vereyim size. Eksi iki ile eksi ikiyi çarparsanız artı dörttür. Bu çift bir kuvvettir. Eksi iki, eksi iki, eksi iki. Yani üç tane eksi ikiyi çarparsanız sonuç eksi çıkar. O yüzden dolayı zaten kökünüz tek, üstünüz tek ise olduğu gibi x dışarı çıkıyor. Yani eksili bir sonucunuz da çıkabilir. Ve gelelim genelde gene herkesin çok yanlış yaptığı permütasyon, kombinasyon ve olasılık sorularına. Zaten K P S S'de sizden direkt olasılık olarak isteyecek. Permütasyon ve kombinasyonu buraya yazmamın nedeni ise olasılığı size açıklayabilmektir. Permütasyon işlemleri sıralama işlemleridir. Mesela beş tane rakamım vardır. üç tane kaç tane grup olmasını, yani kaç tane grup yapabilirim sorularıdır permütasyon. Kaç tane grubu sıralayabilirimdir.
Kombinasyonda ise bu beş tane rakamım vardı. Bunu üçerli kaç tane grup yaptığımı buldum. Yani sıraladım. Bunun içerisindeki soruya göre de seçmenizi ister. Yani ilk önce sıralamanız, permütasyon, sıralamanın içerisindeki isteğe göre seçmeniz kombinasyon, olasılık ise kombinasyonu kullanarak istenen sonucu ile tüm sonuçları bölümüne eşittir. Gelelim şimdi olasılık sorularına bir örnek verdim mesela. dokuz kişim var. beşi kız, dördü erkek. Buradan üç kişi seçmek istiyorum. Fakat üçünü de aynı cins. Yani ya üç kız ya da üç erkek seçmek istiyorum. Olasılığı nasıl buluyorduk? İstenen durum bölü tüm durum. Bakalım şimdi. beş, e, bir de bu sorularda, olasılık sorularında siz, yani soru da vermez, siz ve veya kelimelerini kullanmak zorundasınız soruyu çözerken. Nasıl kullanıyoruz? Bu örnekte göstereyim. beş kızdan üçünü seçebilirim veya dört erkekten üçünü seçebilirim. Ben bunu Türkçe olarak kullan kullanabiliyor isem soruyu çözerken veya toplama demektir ve çarpma işlemi demek. Bu kadar basit. Bakalım gene beşin üçlüsünü kullandım. Sonra bölü dedim tüm durum. Yani dokuz kişiden üç veya dört erkeğin üçlüsü dedim. Bölü tüm hepsi dedim. dokuzun üçlüsü. Sonucum buna eşitmiş. Evet, e, tabii ki faktöriyel e, sorular olduğu için bunlar sıfır faktöriyelin bir, bir faktöriyelin de bir olduğunu bilmek zorundasınız. Dediğim gibi korkulacak bir işlem değildir. Permütasyon, kombinasyon, olasılık soruları artık iyice seçici bir hale aldığı için K P S S direkt olasılık olarak sorar soruyu ve de kesinlikle basittir sorusu. Sadece bilmeniz gereken tek şey istenen durum böyle hepsi olması. Bir de çözüm yaparken sizin Türkçe olarak ve veyahut veya kelimelerini kullanabilmenizdir. Zaten bu iki kelimeyi özel olarak söylediğiniz zaman toplama mı yapacaksınız, çarpma mı yapacaksınız direkt ortaya çıkar. Ve hiçbir soruyu da kaçırmazsınız.